Gel lan. Babamı kurtaracağım. Oğlum be. Allah. Allah. Ya yiyorsa gel lan. Salak. Ne oluyor lan? A a a a a o o o o o o. Anneanne ne oluyor oğlum? Babacım, babacım seni çok özledim babacım. Hüsamettin. Oo. Sen nereden geldin be? Baba, baba, geliyor, geliyor. Seni nasıl kurtaracağım? Baba, gel buraya baba. Oğlum. Açacağım dur kapıyı. Hı. Ah, Hüsamettin'i vurdum oğlum. Olsun. Ha, yol oldu bu da. Çok iyi. Babacım hemen eve koş sen. Sen gelme. Düştü. Oğlum. Baba. Baba tamam sen eve koş. Koşuyorum oğlum koşuyorum koşuyorum. Hop. Baba. Ben o eve gitti. Şimdi başımı çırpacağım. Lan ne oluyor? Mehmet! Her şey senin suçun.
Aa, ben ne yaptım aşkım?
Oh! <laughs> Başım. Ya abicim benim ölümsüz olduğumu ne zaman anlayacaksınız? Mehmet. Ne var? Allah belanı versin. Lan sen mi yaptın her şeyi? Oğlum lan herkes birbirine dolaştı. Eyvah eyvah yemek yeri var. Yemek yeri var. O şerefsiz yine burada. Abo. Debirsileri sil.
Oha! Abi kamera hareket etmiyor. Ha. Geliyorum. Arkadaşlar durun. Çok şey var. Oh my peace. <laughs> Oha! Gel beni de at oyundan. Tamam. Elmamı yemedim daha. Böyle çıkarız. Hayır. Aşağısı yıkıldı hepten. Ama hala kasıyor. Oha. <laughs> Tuvalete bakın. Tuvalete bakın. Tuvalete pusmuş. Abicim. Kasman ne zaman bitecek acaba? Oha. Videonun yarısı kasarak geçti. Ya abicim. Ben videoyu kapatayım.